Efendim selamlar. Çanakkale'nin Eceabat bölgesindeyiz. Ee, Caeli adlı otele geldik. Eşimin doğum günü vardı. Bugün eşimin doğum günü açıkçası. O yüzden böyle bir sürpriz yapmak istedim kendisine. Aslında hafta sonu gelelim istedik. Fakat ne patlamak ne patlamak. Covid'den dolayı Haziran ayına kadar bütün otellerin cumartesi pazarı full dolu arkadaşlar. O yüzden hani ben de gitmek istiyorum. Bir şekilde e, götürmek istiyorum Beyza'yı. Ne yapalım ne yapalım dedik. O zaman biz de izni, iznimizi kullanıp e, direkt hafta içi pazartesi salı gelelim istedik. Sonuçta izinler de bugünler için, illa yazın ortasında gideceğiz diye bir şey yok. E, direkt o yüzden atladık geldik. Otel çok güzel bir otel. Çok güzel şarap tesisleri var. Çok güzel şarap hangarları var. Kesinlikle tavsiye ederim. Kocaman bir mahzeni var ve burada kırmızı, beyaz ve roze şaraplar üretiyorlar. Gerçekten e, saat dün saat beşte oteli böyle e, şarap mahzenlerini, şarap üretim tesislerini gezdiren bir yarım saatlik e, bir gezi vardı. Tur vardı. Daha sonrasında da yarım saat e, şarap tastingi vardı. Gerçekten çok güzel geçti. E, akşamları tahmin edeceğiniz üzere çok fazla yapılacak aktivite yok. Ama mutfağı muhteşem. Gerçekten önerebilirim. Çok güzel bir mutfağı var. Tatlısından tutun ana yemeğinden başlangıcına kadar her şey dört dörtlüktü diyebilirim. Yine tesisin içinde küçük ayrıntıları size güzel jestleri çekip e, göstermek istedim. Böyle uzun uzun bir video olmasın. Kısa kısa ayrıntılarla geçelim istedim. Ama şunu söylemek istiyorum. Artık arkadaşlar insanları salın ya. Yani böyle bir uygulama kalmadı. Ee, eve tıkarak virüsten kaçabileceğimizi hiç zannetmiyorum. Gerçekten virüsten korunmak istiyorsak aşıyı getirmemiz lazım. İnsanları aşılamamız lazım. Bakın Temmuz ayında Amerika'nın yüzde doksanı aşılanmış duruma gelecekmiş. Bizde yüzde otuzlarda mı şu an bilmiyorum. O rakamlar da ne kadar doğrudur onu da bilmiyorum ama e, her bütün dünyada rakamlar artarken, pardon azalırken bir, bizde hala rakamlar artıyor.
Salın arkadaşlar artık insanları. Gerçekten mora-, moralimiz de bozuldu. Evde otura otura insan sonuçta sosyal bir varlık. Evde oturmak hiçbirimize çok fazla iyi gelmiyor. Ee, ve bu evde oturmak yani başka hastalıkları da tetikliyor açıkçası. Yani Covid'den zarar görmeyeceğiz diye eve tıkılınca başka birçok kalp rahatsızlıkları gibi, e, başka ne bileyim, e, daha psikolojik rahatsızlıklar gibi hastalıklar baş göstermeye başladı. Onu da söylemek, belirtmek istedim. Dediğim gibi otel müthiş, illaki gelmenizi tavsiye ederim. E, şimdilik Çanakkale'den herkese selamlar. Mutlu hafta içleri, mutlu çalışma günleri diliyorum. Görüşmek üzere.
A significant light, just where it was needed. Gleaming black as night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The sorrows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the same. Sorrows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the same. The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the same. But your face remains the same. The sorrows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the same.